İstanbul Büyükşehir Belediye Eski Başkanı Ali Müfit Gürtuna, Recep Tayyip Erdoğan'dan belediyeyi bir buçuk milyar dolar borçla aldım, borçsuz devrettim diyor. Daha sonra peki Ekrem İmamoğlu milyarlarca liralık borçla devralıyor. Bir sefer borçlanmak ve batırmak sizin fıtratınızda var. İşte bunu ben söylemiyorum. Sizin partinizin belediye başkanı söylüyor. Bir buçuk milyarla aldım, sıfır borçla devrettim diyor. İki, sanki sizden önce bu ülke taş devrinde yaşıyordu. Hiç buzdolabı yoktu, televizyon yoktu, hiçbir şey yoktu. Fön makinesi yoktu, ırmaklarda yıkanıyorduk. Ya neyin aklı bu? Bir bakın, iki bin ikideki bir emekli aldığı maaşla sekiz buçuk tane çeyrek altın alıyor. Bugün iki buçuk tane alıyor. Bu ülkeyi kurtardıklarını söylüyor. İç ve dış borç on iki kat artmış dolar bazında. Geleceğimiz ipotek altında, ülkeyi kurtarmışlar. Vallahi bakın, emeklisi de, işçisi de, adaleti de, sınır komşularımızla ilişkilerimizde her şeyimiz çok daha iyiydi. Açlık yoktu, açlık. İşçi açlık sınırının altında yaşıyor. Recep Tayyip Erdoğan ülkeyi kurtarmış. Ülkeyi batırmış, batırmış, batırmış.